Alibaba'da bul, Trendyol'da sat 3. bölümde birlikteyiz. Bu bölümde de Trendyol'da iyi satan ve Alibaba.com üzerinde uygun fiyata alabileceğimiz bir üründen bahsedeceğim. Daha doğrusu bir kategoriden bahsedeceğim. Bizim için önemli olan konu ne? Özellikle ürünlerin kolay tedarik edilmesi, gümrük problemlerinin düşük olması, uygun fiyata tedarik edilmesi ve yüksek fiyata satılabilmesi, iade oranının da düşük olması. İşte bu ürün böyle bir ürün. Çocuk ürünlerinden bahsediyorum. Özellikle işte 1 yaş, 2 yaş, 3 yaş gibi daha küçük çocukların giyebildiği ve iade oranının düşük olduğu ürünler. Genellikle zaten bedenler çok standart olduğu için mesela 3 yaş bir çocuk için alacağınız pantolon ya da işte bir etek o 3 yaşındaki çocuğa muhtemelen uyacaktır. Hemen hemen tüm çocukların bedenleri aşağı yukarı aynıdır. Yetişkin ürünlerine göre bir tık daha mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ben size Alibaba'da bulduğum ürünü göstermeden önce trendyol üzerinde şöyle bir kategoriyi incelemek istiyorum. Mesela tütü etek olarak bir inceleme yaptım. Ekranda da şu an görüyorsunuz. Tütü etek olarak baktığım zaman ortalama fiyatların tasarıma göre değiştiğini görebilirsiniz. Mesela şu fiyonklu düz model tütü eteğin fiyatı 78 lira 20 kuruş. Şu biraz daha pahalı olan bir ürün 175 lira, 100 lira, 60 lira. Yani fiyatların sürekli değiştiğini görebileceksiniz. Ben şimdi burada tütü etek olarak arattım ve en çok satan ürünlere bakıyorum. En çok satan ürünlerde ortalama fiyatların 80 ila 100 TL bandında olduğunu görebilirsiniz ki çok büyük böyle karmaşık ürünler de değil, çok basit, çok kolay ürettirebilecek ürünler ki sadece bu arada Alibaba değil, bu ürünleri Türkiye'de de çok rahat bir şekilde ürettirebilirsiniz. Alibaba biraz daha ekonomik olabilir tabii ki. Her ne kadar ülkemiz üretim cenneti olsa da tekstil konusunda Alibaba biraz daha mantıklı olabilir. İncelersiniz. Yani siz burada bu mantığı alıp Türkiye'de de yaptırabilirsiniz. Ben sadece şu an Alibaba'yı gösteriyorum. Burada gördüğünüz gibi tasarımlar çok böyle çeşitli ama yine de genellikle düz olan modeller çok satılmış. Sonuçta tütü etek çok bir beklentisi yok müşterimizin. Genellikle böyle tüllerle bezenmiş, işte kıvrık kıvrık köşeleri olan bu şekilde şık, çocukların da bayıldığı renkli etekler. Burada en çok satan modellerinde genelde düz renkler olduğunu görüyoruz. Fiyatlar da gayet iyi, tatmin edici fiyatlar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi ben girdim Trendyol'da baktıktan sonra Alibaba'da tütü etekleri araştırmaya başlarken bir tane model dikkatimi çekti. Bu modeli inceliyorum. 0.63 dolar, yani TL fiyatını düşündüğünüz zaman oldukça uygun bir fiyat olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle hesaplamasını yapalım. 16 ile yüksek bir kurdan çarpalım. Mayıs 2022 itibariyle 10 TL'ye bu ürünün ürettirebildiğini görüyorsunuz. Şimdi 10 TL'ye ürettirdiniz, lojistik maliyetleri, gümrük maliyetleri, diğer görünmeyen maliyetler, iade oranlarına göre iade maliyetlerini, ürün maliyetini eklediğiniz zaman bir ürünün maliyeti Maksimum en fazla 20 TL olacaktır diye düşünebiliriz ki birçok çeşit çeşit üreticide farklı farklı modeller olduğunu görebilirsiniz ki üzerinde şu şekilde minik minik puantiyeler olması, parlak olması ve renk geçişlerinin olması bence kız çocukları tarafından daha çok tercih edilecektir diye düşünüyorum. Bu tarz bir model düşünülebilir, satılabilir, trendyol için mantıklı olabilir. Tabii ilk olarak bir tane numune siparişi vermenizi ben öneriyorum. Hatta her renkten birer tane numune alıp test etmenizi öneriyorum. Şimdi 3-8 yaş demiş ki tütü etekler bilirsiniz şuradaki lastik sayesinde esneyebildiği için hemen hemen her çocuğun bedenine çok rahat bir şekilde uyabiliyor. Çok sorun olmuyor. Tabii yine siz burada üreticiyle irtibata geçin. Çeşit model çok fazla. Yani ben daha farklı modeller, daha fazla değişik tasarımlar istiyorum diyorsanız tabii ki fiyatlar biraz daha artıyor ona göre. Ama şu ışıltılı modeller inanılmaz hoş duruyor. Bu ışıltılı modeller de tercih edilebilir. Çünkü bunun üzerinde LED var. Yani LED ile çalışıyor, elektronik. Dolayısıyla bu da tercih edilebilir. Farklı bir görüş, farklı bir ürün. Trendyol'da da çok bulunmayan bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Ve bizim amacımız da aslında aynı kategoride satan bir ürünün bulunmayan ya da çok az varyasyonun bulunduğu ürün gruplarına girmek ve bunları satmak birinci önceliğimiz olsun derim. Tabii ki tütü eteklerin dışında yine çocuklar için bu şekilde tasarlanmış farklı farklı kıyafet modelleri de 4 dolar gibi bir fiyata satın alınabiliyor. Bu da çok mantıklı ki Trendyol'da sadece bizim 20 liraya mal ettiğimiz tütü bir eteğin fiyatlarının 70 TL, 80 TL, 100 TL olduğunu düşünürseniz ki daha ucuzları da var ama biz fiyatımızı burada 80 ila 100 TL arasında düşünelim. Çok çok karlı, çok çok mantıklı olduğunu emin olabiliriz. Ki kız çocuk kategorisine girdiğiniz zaman, bu arada neden hep kız çocuk diyorum? Çünkü kız çocukta çok fazla, daha fazla model var. Renk çeşitliliği çok fazla, tasarım çeşitliliği çok fazla. Siz bunu erkek modeller için de tabii ki düşünebilirsiniz. Şimdi ben Trendyol'da daha fazla, yani daha fazla çocuklar için ürünlere bakmak istiyorum. Bunun için ne yapacağım? Herhangi bir etek kategorisine giriyorum. Mesela çocuk giyim kategorisine gireceğim buradan da. Yani ürün içerisinden kategoriye aslında geçiş yapıyorum. Burada kız çocuklar için üretilmiş, mesela önerilen değil de çok satanlar dediğim zaman üretilmiş ürünleri göreceğim. En çok hangi modeller satılmış, sponsorlu ürünleri göz ardı ediyorum. Şu şekilde mesela kıyafetler çok tercih edilmiş ki fiyatı 124 lira. Değişik değişik tasarımlar ve bu ürün grubunun da şöyle bir avantajı var bana göre. Siz burada birebir aynı ürünü yaptırmak zorunda değilsiniz ya da şu ürün çok satıyor gideyim ben bunun aynısını tasarlatıp yaptırayım değil de daha çok farklı tasarımlar ilave ederek bu kategoriye satış yakalayabilirsiniz. Çünkü giyim kategorisi öyle bir kategori. Gerçekten de içinde kendi farklılığını, kendi çeşitliliğini barındırıyor. Mesela Kız kıyafetleri, kız çocuk kıyafetleri dediğimiz zaman Alibaba.com'da da gerçekten de çok değişik, farklı tasarımlar bulabilirsiniz ki şu şekilde mesela gelinlik benzeri modeller çok tercih edilebileceğini düşünüyorum. Ya da şu şekilde mesela farklı bir kıyafet gerçekten de çok şık, tasarım olarak da çok güzel. Hani bu tasarım modelleri sizin kendi tercihinize göre tercih edilebilir. Tabii biz burada 3 yaşındaki ya da 5 yaşındaki bir çocuk için bir ürün ürettirirken 10 dolara mal ediyorsak, yani biz bunu 20 dolar olarak düşünelim. Birçok maliyeti içerisine koyduğumuz zaman 20 doların bize oluşturduğu maliyet üzerine fiyat koyduğunuz zaman ben bunu Trendyol'da satabilir miyim? Bu çok önemli. Eğer ben bu ürünü 200 liraya mal ediyorsam ve 400 liraya satmak Trendyol'da çok mantıklı değilse hiç bu ürüne bakmam ki 10 dolar bu kategorideki bir ürün için bence çok fazla. 10 dolara çok bakmamamız gerekiyor. Bizim daha ucuz, daha makul ama şık olabilecek ürünler bakmamız gerekiyor. Mesela şu ürün 7 dolar mantıklı olabilir. Ya da 1 dolar, 3 dolar arası 1 ila 3 dolar demiş. Bu nedir? Böyle bir set. Bir üst, bir tane de alt kız çocuklar için 2-6 yaş demiş ki yani 2 yaş ila 6 yaş arasındaki çocuklara bu ürünü üretebilirim anlamına geliyor. Bu üretici tarafından bu mesaj verilmiş oluyor. Bu da tercih edilebilir ki üretim maliyeti çok çok düşük olan bir ürün. 1 dolar ila 3 dolar arası değişiyormuş. Biz daha ucuz ürünlere bakacağız dediğim gibi. Mesela şu ürün 1 dolar ila 10 dolar arasında değişen fiyatlar var. Olabilir. Mesela 3 dolara mal edilen şu ürün var. Bu da mantıklı. Daha ucuz fiyatlar bulmamız gerekiyor. Daha uygun fiyatlar yakalamamız gerekiyor. Şimdi burada tabii ki Alibaba.com'da siz araştırma yaparken burada price bölümüne maksimum 3 dolar derseniz, mesela 3 dolara kadar olan ürünleri bana göster derseniz Alibaba size zaten burada filtreleme yapar. 3 dolara kadar olan ürünleri size bulur. Mesela şu ürün, kız çocuklar şu unicornlara bayılıyor. Erkek çocuklar da şu grafiklere bayılıyor. Bu tarz ürünler olduğunu görebilirsiniz ki bunlar 1 dolara yine alt üst şeklinde satılan ürünler ki başta söylediğim gibi Türkiye'de bu ürünler çok fazla var ama Alibaba'da fiyatlar çok çok daha uyguna gelebiliyor. Bu şekilde mesela tasarımlara bakarak ki ben genellikle öyle yapıyorum. Mesela şu ürün. Bu ürünün tasarımına bakarak bu tarz elbiselerin Trendyol'daki hızını anlamaya çalışıyorum. Yani kız çocuk elbiseleri Trendyol'da nasıl satıyor? Mesela TütülT'ye bakmıştık az önce. Şimdi de elbiselere bakalım. Ben tabii nasıl bulacağım o kategoride satanları? Burada çocuk bölümüne gireceğim. Burada kız çocuk elbise kategorisine gireceğim ki bu ana kategori elbise kategorisi. Burada önerilen bölümünde çok satanlar diyeceğim. 34.000 tane ürün buldu. Rekabet biraz yüksek ama yine de satış yapılabilir mi onu anlamaya çalışalım. Bakın yapılabilir. Niye yapılabilir dedim bakar bakmaz. Çünkü sponsorlu ürünü göz ardı ediyorum. Sponsorlu olmayan ürüne bakıyorum. Birinci sıradaki DeFacto 36 tane yorum almış. Yani nispeten az yorumla burada ilk sıraya yerleşmiş. Hemen yanındaki Mixi çocuk elbisesi 120 yorum almış. İkinci sıraya yerleşmiş gibi. Baktığınız zaman yorum sayıları binlerle ifade edilmiyor. Düşük rekabet olduğunu anlayabiliriz buradan.
Şimdi buradaki çocuk elbise tasarımlarına baktığınız zaman mesela şu ürün 184 liraya satılıyor değil mi? Yani şöyle bir etek, üzerinde de şöyle bir tişört, bir takım. Şimdi 184 liraya satılan bir ürün ortalama ben burada ne kadara mal edebilirim? Benim bunu anlayabilmem için Alibaba.com'da benzeri ürünleri burada bulmam gerekiyor. Benzeri ürünleri burada en azından fiyat karşılaştırmasını yapabilmem gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman mesela şu ürün yani olabilir. Yani 2 dolara mal etmiş. Mesela şu ürün var 1 dolar. Çok benzemiyor ama yakın bir kategori olduğunu söyleyebiliriz. Şu ürün bir tık daha benziyor. Mesela bu olabilir. Şöyle baktığımda aşağı doğru indiğimde yine böyle elbiseler yine karşıma çıkıyor. Bu şekilde araştırdığımda benim bütçem ki az önce Alibaba'da ben filtreleme yaptım. Maksimum 2 dolarlık ürünleri göster bana dedim. Ve 2 dolara göre, pardon 3 dolar dedim. 3 dolara göre bana ürün alternatiflerini önüme koyuyor. Ben bu 3 dolara göre ürün bulmam lazım. Bakın bir tane buldum. Şimdi şu kız çocuk elbisesi. Trendyol'daki elbiseyi açıyorum. Şu. Bu mesela 184 liraya satılan, tükeniyor demiş ki en çok satılan 6. ürünmüş ki birazdan bu kategoriyi en çok satılanları inceleyeceğiz. Bakın böyle tütülü bir etek, üzerinde bir unicorn tasarımı, öyle bir şey var. Mesela burada da yine farklı bir tasarım. O ürünün yerine geçebilecek mi? Tam olarak geçmez belki ama en azından bana maliyet fikri verebilir. 2.85'e mal edip bu ürünü 184 liraya Trendyol'da satabilirim fikrini bana iyi kötü verebilir. En çok satılan ürünler listesine tıklayıp baktığım zaman zaten birinci, ikinci, üçüncü modelleri görüyorsunuz. Şimdi buradaki modellere göre benim tasarımları mutlaka eşlemem, yani kaça mal ederim, ne kadara satarımı anlamam gerekiyor. Mesela şu saten abiye demiş. Mesela satenden üretilmiş bir ürün 124 liraya satılıyor. Buna benzer ürünler ben Alibaba'da çok fazla sıklıkla gördüm ki şu ürünler zaten hep var. Bu tasarımlar hep var olan tasarımlar. Aşağı yukarı baktığım zaman bu tarz ürünleri ben maksimum 3 dolara ürettirebilirim. Onu anlıyorum. Neden özellikle kız çocuk dedim? Tekrar edeyim. Kız çocuk ürünleri genellikle çeşitlilik ve renk açısından çok farklı olduğu için ve çok fazla çeşit olduğu için burada üreticiler daha farklı tasarımları size sunabildikleri için ben bunu Trendyol'da satabilirim. Yani sponsorlu olarak öne çıkarttığım zaman eğer tasarım beğenilirse kategori içerisinde rekabet fark etmeksizin satabilirim. Sonuçta bir ütü satmıyorum ya da bir mouse satmıyorum ya da tasarımı çok standart olan, belli olan bir mousepad satmıyorum. Tasarıma bağlı, zevke bağlı bir ürün satıyorum. İnsanların zevkine, tercihine, seçimine göre bir ürün sattığım için de çok kolay bir şekilde reklamla yukarıya taşıyabileceğim bir ürün. Kız çocuk ürün grubu. Ve iade oranları dediğim gibi çok düşük olacak. Yani illaki iade olacak ama diğer ürünlere göre, bedenli ürünlere göre biraz daha düşük bir iade oranı olacak. Çünkü birçok yaş grubuna uyabilen çok kolay bir şekilde 3 yaş dediğiniz zaman 3 yaş elbisesini alıp da çocuğuna giydirecek bir anne muhtemelen tasarımı eğer beğendiyse, fotoğrafta görünen ürünle gelen ürün aynıysa bedende yüksek ihtimalle olacaktır ve sorun çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Ki tekstil grubunda iadelerin %15'lere %20'lere vardığını düşünürsek burada yakalayacağımız iade oranı maksimum %5, %6 olacaktır diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla bu tarz çocuk ürünlerini tercih edebilirsiniz. Diğer bir avantaj da şu, markalama yapmanıza çok fazla gerek yok. Yani özel bir ambalaj ürettirmenize gerek yok ki Çin'den bu tarz ürünleri ben daha önce çok fazla aldığım için biliyorum. Bunlar genellikle bir naylon poşet içerisine konulup op bekliyorlar o poşete. O şekilde size geliyor. Dolayısıyla siz sadece o ürünü o şekilde müşteriye kargoluyorsunuz. Ekstra bir çaba, ekstra bir markalama yapmanıza, o maliyete girmenize çok fazla bence bana göre gerek yok. Ama tabii ki ben illa markalama yaptıracağım, benim üzerinde logom olacak, ambalajı naylon değil de işte karton bir kutu olacak diyorsanız tabii ki bunları Çin'deki üreticiye yaptırırsınız ama tekstilde önerim o maliyete girmemeniz, size geldiği gibi poşetli bir şekilde müşteriye göndermeniz. Bu hem maliyetinizi düşürecek hem de sizin daha kolay bir şekilde tedarik etmenizi sağlayacak. Evet, yine güzel bir ürün inceledik. Sizin de tavsiyeleriniz varsa, önerileriniz varsa videonun yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Özellikle bu tarz videoların devamını istiyorsanız, yurt dışında ürün araştırıp bu ürünleri Trendyol'da satabilir miyiz? Bunun yorumunu istiyorsanız ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarınız benim için çok önemli. Siz yorum yaptıkça, siz beğendikçe ben bu videoların Alibaba'da bul, Trendyol'da sat videolarının serilerini, devamlarını çekmeye devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.